Yeni bir Minecraft videosundan hepinize selam gençler. Bugün sizlerle Minecraft gerçek hayatta e, ev işleri var, tarla tapan işleri var. Onları yapacağız. Ağaç evimin etrafına çit döşemeyi düşünüyorum. Creeper geliyor, patlatıyor. Şurayı yapmak için var ya bir sürü uğraştım ya. Creeper geldi, hep burada patladı. Bahçeyi yeni yaptım. Şimdi bahçenin etrafına çit yapacağız. E, meşe çitlerinden. Gelin isterseniz yapımına geçelim. Bu arada evi göstereyim size. Ağaç evimi göstereyim. Hemen videoya geçmeden ağaç evimi göstereyim. Şuradan çıkıyoruz. Burada birinci kat burası. Öylesine bir misafir odası. İkinci katta şurada Erdem'in odası var. Burada benim odam var. Bu da benim Steve. Ne yapan lan Steve? Sandığım var. Çok gerekli gereksiz eşyalar sandıkta. Ocak, çalışma masası var. Burada şeyim var, yatağım var. Burada Erdem'in odası. Adam benden iyi kasmış anasını satayım ya. Neyse, buradan çıkıyoruz ee, üçüncü kata. Kaçıncı kat oluyor? Üçüncü kat oluyor. Aynen. Üçüncü kat böyle oturmak için, sohbet etmek için masa falan var. Evet, isterseniz işimize hemen hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi tahta çiti yapmamız lazım. Ee, tahta çiti nasıl yapabiliriz? Öncelikle gidip ormana biraz ağaç toplamamız lazım. Evet, ağaç toplamaya gidiyoruz ormana. Evet, doyduk. Şimdi arkadaşlar işe koyulabiliriz. Burayı biraz hızlandıracağım. Evimize geldik arkadaşlar. Şimdi topladığımız onları dönüştürelim. Şuradan da çıkalım. Hop. Dönüştürelim bakalım odunlarımızı. Odunları tahtaya dönüştürüyoruz şu an. Yapalım. Çitlerimizi yavaş yavaş yapıyoruz. Hoppala hoppala hoppala. Bir de çit kapısı yapsaydık iyi olurdu. Arkadaşlar çitlerimizi yaptık. Şimdi bahçemizin etrafına döşeyebiliriz. Şöyle bahçemizin etrafına döşeyelim. Ne oldu lan? Hı. Evet, çitlerimizi de koyuyoruz. Şurayı öncelikle arkadaşlar kapatacağız. Çit kapısı şuradan girmek için bahçemize. Çit kapısını koyduk. Bir kapı koyduk.
Ters koyduk, olmadı. Evet arkadaşlar, tarlamızı bitirdim. Şimdi gidip biraz uyuyalım. Oo. Evet. Tarlamızı da bitirdik arkadaşlar. Uyuyalım ve tarlamıza sabah bir bakalım nasıl olmuş. Evet. Tarlamız böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şey, mahsullerimiz büyüyünce onları alır. Aa, zombiler saldırıyor. Hoppa. Ona tekte aldım abi. Geberin. Seviyelerimizi alalım da. Tamam. O Creeper. Creeper sen nereden çıktın ya? Gel buraya, orada patlama. Ha Creeper vallahi bir git, senin yüzünden var ya. Mahvetti ya. Şurada toprakları alalım da. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar. Ağaç evimiz böyle. Evet, bugün sizle bir tarlayı bitirdik. Videonun sonuna gelelim artık. Bir dahaki dördüncü bölümde. Ana burayı hiç koymamışım lan. Dördüncü bölümde artık hallederiz diğer işleri. Hadi. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.